Selam arkadaşlar, Slime Rancher'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. En son burada kalmıştık. En son rock slime'larımızı falan getirmiştik. Buraya şeyler yapmıştık. Şimdi bu bölümde artık şu rock slime'larımızı falan geliştireceğiz. Slime'ı da koymuştuk buraya. Bu tatlış yaratıklar bize şeyler vereceklerdi. Bak bak tiplere bak, nasıl mutlular. Şimdi Slime P D'ye geliyorum. Bakalım su slime'ı. Favori bir yiyeceği yok. Nasıl yani? Bunlar sadece su mu yiyor? Evet, sadece su içiyorlar. Onlar su içsin. Biz o zaman e, rock slime falan bir şeyler falan filan halledelim. Şöyle bir şey yapacağım. Daha önce gittiğimiz o yere gitmek istiyorum. Çünkü orada bayağı bir slime vardı ve slime'ların yarısını bile alamadık belki de. Bilmiyorum ne kadar slime kaldı. O yüzden orayı bir kontrol edeceğim. Hemen oraya bir gidelim. Evet, diğer yerimize geldik. Böyle bir yer buldum. Bak burada da rock slime'lar varmış. Ha, buranın olayı bunlar mı? Beklememize gerek kalmadı. Yapmışlar. Güzel. üç tane yeter zaten. Zaten bir tane bile yeter bana. Ama üç tane olsun yani, olacak. Belki besleriz. Evet, nereye geldik? O mağaraya mı geldik? Evet, o mağaradayız. Sonunda o mağaradayız. Bu ne lan? Pomegranate. Granite. Granite. Gra- nasıl okunuyor acaba bilmiyorum. Bunlardan toplayalım. Bunlar muhtemelen rich in minerals. Mineralden zenginmiş. Hayda, o ne lan öyle? Bunlar ne? Bad slime falan mı? Bunları biliyoruz zaten. Aa, bunlar çok değerlidir var ya. Benim bunları kesin almam lazım. Nasıl alacağım? Bir tane yerim yok yani şu an. Oo, burada Radiant Ore doluymuş. Güzel. Artık Radiant Ore sıkıntımız kalmadı bence. Şöyle dağdan, tepeden, taştan dan aşağı, sağdan sola. Meat slime bait. Yine o mağaraya mı çıkıyor bura? Hayda, nereye geldik? Tam nereye geldik? Aa, düşüyordum. Allah, düşüyordum. Kalbim çıktı. Aa bak, burada da yumurta var. Evet. Yine saçma sapan şeyler çıkıyor ya. Niye böyle şeyler çıkıyor abi? Düzgün bir şeyler versene bana. Upgrade upgrade bir şeyler ver. Bak, burada da var bir tane. Bu ne verecek? Dashpad. Şöyle üstten bakıyorum. Ee, açma yeri var mı diye. Herhangi bir yer göremedim. Burada niye su var? Nereye fırlatıyor bizi? Nereye mi fırlatıyor?
Tamam da niye? Yani. Amaç ne? Burada şey var. Map açma yeri var. Güzel. Burada Radiant Ore var. Oo. Oo bir dakika ne buldum ben? Dur lan. Lan ne Radiant Ore gitti lan. Lan gitti lan gitti lan. Lan gitti gitti lan. Hocam sen ne yiyorsun ki acaba bilmiyorum ki. Buraya geleceğim. Şunları hemen bırakacağım. Bakalım. yirmi dört Radiant Ore. Jellystone, bir sürü şeyim oldu. Gidelim slime toplayalım hadi. Hadi gidelim slime toplayalım. Burada bir şeyimiz vardı değil mi? Aynen. Dur bakayım. Şuradan beni bir fırlat. Fırlat. Ey Allah. Bu arada az önce deprem oldu oyunda. Ya da bana öyle geldi bilmiyorum. Ne yapıyorsun lan? Terbiyesiz. Ne işin var senin burada? Şimdi bize kristal slime lazım. Ee, Batman slime lazım. Batman slime ne ya? Terbiyesiz vurdu bana. Şimdi alacağım kellesini, onu istiyor. Kristal slime. Bayağı bir toplayacağım bu kristalden. Gerçi ikisinden de toplayabilirim. Aa bak bu uçuyor terbiyesiz. Gelin lan buraya. Bu ne lan? Bunu alma, bunu alma. At bunu. Tamam. Başka kristal slime var mı? Yok mu? Cidden mi? Olmasını istiyorum abi. Bakalım şöyle bir etrafa. Ben bunların yiyeceklerini almayı unuttum ya. Burada niye deprem oluyor abi? Anlayamadığım bir şekilde burada bir deprem oluyor. Aa ayak izlerim çıkıyor lan. Çok iyi. Yani burada niye deprem olabilir ki? Aa ta şuralara kadar çıkabiliyoruz. Oyun bize eskiden daha fa- eski oyundan daha fazla şeylik veriyor bu arada. Hakimiyet mi denir, ne denir artık onu bilmiyorum. Hayır.
Gelin lan buraya terbiyesizler. Buraya çok yüksek. Evet, şimdi buradan biraz daha slime toplayacağım. Diğer yerlerde yok. Baktım. Git sen ya. Allah belanı vermesin, gidiyordum. Vallahi gidiyordum. Şimdi şöyle bir sorun var. Ben niye buraya atladım? Burada meyve büyümesini mi bekleyeceğim? Ne yapacağım? Abi şeyde spawn olmuyor. Niye spawn olmuyorlar? Uçma. Tam lav yerinde vardı diye hatırlıyorum. Yani eminim. Hatırlamıyorum ama eminim. Vardı. Yani garanti vardı. Bir girelim bakalım içeri. Burada boom slime'lar da vardı. Ama alamayacağım. Yapacak bir şey yok. Odd onion. Değil ya bu not. Lan. Aa, kristaller çarpınca sarıyormuş. Öyle bir bilgi verilmemişti bana. Yeme lan. Boom slime. Boom boom slime. Şimdi çıkalım şuraya bir. Çıkamıyoruz oraya bir. Ha, şuradan çıkabilirim. Oo, yandım. Ama hiç sorun yok. Burada da kalmamış. Ya ne güzel, ben onları toplamıştım ya. Of. Of of. Hah, buldum sonunda. Bunlardan da yetiştiririz. Hadi gidelim. Önce bir base'imize uğramak lazım. Evet. Köyüm şey köyümüze diyordum ya. Ne köyü? Şeyimize geldik. E, çiftliğimize geldik. Şimdi bunlar burada. Yeni slime'larımı koymak için güzel bir yer bulsam fena olmaz. Bir mağara bulmuştuk aslında. Oraya koyabiliriz. Çok mantıklı. Ama ben zaten bunları kristal slime'larla birleştireceğim. İkisini. O yüzden çok da gerek yok gibi.
Evet, siz bir birleşeceksiniz ama size önce yemek vermem lazım tabii ki. Hemen şuraya yeni tarlamızı oluşturacağım. Tabii neyi unuttuk? Paramız yok. Evet, paramız yok. Paramız yok. Bu yüzden bir tık plot satmamız gerekecek. Bir tık, çok değil. Bir tık. Bir kez daha gidersem tamam. Tamam, gidelim yeni tarlamızı kuralım. En azından şunları yetiştireceğim. Yok ya, şunları yetiştireceğim. Meyvemizi koyuyorum. Ve büyümeye başlıyorlar. Çok güzel. Güzel. Şöyle de bunu da koyuyorum. Bunu da koyuyorum. Ve fulluyorum şeyimi de. Güzel. Şimdi bunları da yerleştireceğim ama önce para falan kasmam lazım. Çünkü param yok. Diğer tarlalara da hiç uğramadık bu arada. Onlara da bir uğrayalım. Bu oyun yorucu. Gerçekten yürümesi, koşması. Hem rahatlatıcı, hem yorucu, hem tatlı. Çok güzel bir oyun ya. Tane. Ben bunu upgrade niye etmemişim? Daha da etmem zaten. Diğer tarla yerine yerleştireceğim bunları. Oo, tavuklara bak. Tavuklar deli gibi çoğalıyor. Deli gibi çoğalıyorlar. Burada fruit atalım biraz şu bizim pembiş slime'larımıza. Onlar bir sevinsin. Sevinsin yavrucaklar. Küberi mi atsak şunlara? Dur, şunları küberi atalım önce.
Yapacağım. Şuraya bir yiyecek atma şeylerini açıyorum. Burayı nerede o yer? Burayı dolduruyorum. O zaten kafasına göre belli düzeyde atacaktır. Ee, hemen şuradan gidelim. Tamam, plotları toplayıp gidip şuraya artık tarlalarımızı, işte çiftliğimizi, her şeyimizi, o tavuk yerlerini falan koyalım. Güzel olur. Onları bir halledelim. Tamam. Yeterince para yaptım. Gidiyorum hemen tarlamızı yapıyorum. Şuraya alıyorum bir tane tarlayı. Sonra diyorum ki, diyorum ki şundan büyüt. Mineral basıyorum. Su basıyorum. Bu büyüyor. Gidiyorum. Bir gün uyuyorum. Hemen hızlısından. Hemen bir gidip uyuyalım. Diğer taraftan pogolar alıyorum. Tarlaları bitiriyorum. Tane attım. Al işte şunları yiyin. Bunlar niye aç lan? Heh, bak vermeye başladı hepsi. Güzel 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 güzel. Tamam. Geleceğim. Yarasaları buraya koyacağım. Ama biliyorum diğer slime'ları daha besleyemedik çünkü yiyecek şeyimiz yok. Besleyemiyoruz. Ama besleyeceğiz yani, hiç sorun yok. Ayarlayacağız. Hemen geliyorum. Buraya bir adet daha tarlamı koyuyorum. Upgrade'lerini yapıyorum. Şimdi bunlardan hangisi yiyordu? Siz mi yiyordunuz? Al bakayım.
Ye ye ye. Lan sen nasıl çıktın? Terbiyesiz. Lan buraya. Alın size tavuk vereyim hadi. Al üç tane. Abi buraya kesin şey yapmam lazım ya. Plort toplama yeri. Tamam, bunlardan da bayağı plort aldım. Hemen gidiyorum. Buraya satıyorum. Oo, çok pahalı bunlar. Zengin olduk yine. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel. Bunlar da yine büyümüş. Buradaki, oradaki. Hepsini silebiliriz. Buraları daha önemli amaçlar için kullanacağız. Çok para harcadım biliyorum ama bunların yapılması gerekiyor. Bu adımların atılması gerekiyor. Keşke baştan planlasaydım. Başaramadım. Ama başaracağız. Artık bu slime yerlerine yarı otomasyon yapıp bu slime'ların artık daha iyi bir şekilde yaşamasına olanak sağlayacağız. Ve belki yeni slime'lar, boom slime falan getirmek istiyorum bir sonraki bölümde de. Evet, bence bu videomuzu da burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.